Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 5000 TL'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canoskiler. 3600 TL'lik ilk satın alımla başlıyorum. Bu sırada sizler de ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Biliyorsunuz kanalımızda sorunlar var. Bu sebeple beğenileriniz çok önemli canolar. Destekleriniz bugünlerde çok önemli. Dost kara günde belli olur. O yüzden siz de videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız bir beğeni patlatarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum efendim. O zaman geçtik oyunumuza. Şöyle birazcık oyuna doğru fokus olalım. Ufaktan böyle oyuna doğru süzülelim. Sesimden tanıyamayan dostlarım olmuş. Haklılar arkadaşlar. Birkaç gündür hastalık geçiriyorum. Böyle korona gibi falan bir süre devam edecek gibi. Herhangi bir etkisini yaşamıyorum ama böyle sesimde falan ufak tefek değişiklikler var. Dediğim gibi bu muhtemelen birkaç gün sürecektir. Tam ben de bilmiyorum. Düzeliriz ya. <laughs> Güzel bir takla yakaladık burada, güzel de bir takla olur. Olur. Sol kulvardan geldi. Güzel. Yenilir be. Hoştur be. Nice. Verdin karpuzu. Hadi elma be. İki tane güzel. Çarpan da güzelinde 10 numara başlangıç değil de ne cano. Güm. 10 numara başlangıç değil de ne be kankam be. Gel. Evet, oynuyor muyuz? Çarp artık. 6 da vermesin olsun be. Çıtırdan. Olur olur. Okey dedik. Sıkıntı yok. Güzel. Devam. Büyüttüm böyle bir tık. 4200'e devam ediyoruz. Hadi bakayım aldık çıktık. Hadi bakayım aldık çıktık. Tak tak. İki hareket. Oyna. Boş dönme. Canım benim. Ya deme şimdi bu el zarar eli. Güzel. 20 çarpan vermesi güzel oldu. 500 atma verdi. En azından yanına bir de 20 hatta 28 çarpan sıkıştırdı, güzel. Alım çıkar en azından. Okey. Olur. Gene mi 500 attın? Bitmeyen oyun yapmışlar arkadaşlar. Promosyon var sanki. 3000 liranın üzerinde satın alıyorsun. 500 atma yanında promosyon. Bedava. Beleşse birkaç tane alayım. Öyle bir Türk, klasik böyle Türk mantığı vardır ya. Hani böyle şey. Bir şeye para veriyorsan sonuna kadar böyle kullanırsın onu. Tam semirirsin böyle. Bizimki de o hesap şu an.
Hadi artık ya. Daha ödemeyecek herhalde. Saldı. Saldı oyunu. Derken bir dakika. Evet oğlum. İşte bu be. Güzel. Helal lan. Helal lan Yusufi. Güzel. 12'de buradan güzel. Bu harbi güzel oldu bu arada. Çiçek. Olur. Devam. Son spinde uzun zamandır ödeme görmüyorduk. Gerçekten ilaç oldu be cano. Ciddili middili yani. Hoştur, severim. Bu nasıl bir ekran şişesi lan? Bütün semboller birbirini kesti ya lan. Olmaz böyle. Olmaz. Olmaz. Bonanzacığım. Hadi. Hadi güzelim. Hadi gülüm. Hadi parla lokmam benim hadi. Erik çarpan. Jelibon çarpan. Erik çarpan. Ama insan gibi çarpan be. Ay, neyse yarısını çıkardık öyle düşünelim. İyi düşünelim iyi olsun değil mi arkadaşlar? Bence öyle. Karpuz, muz, evet. Erikleri merikleri gönderiyorsun. Mavilerini gönderiyorsun. Şimdi buraya güzel bir çarpan atıyorsun babali. Hadi artık 600 lira takla hadi lan. Ya oğlum. Ya niye düzgün çarpan atmıyorsun? Çıldırdım. İki tane hayvan gibi taklaya kaldık be oğlum. Orayı da çarparsın be ucube. Ver muz ver. İki yeşil at oraya ama bu sefer çarp. Yani yeşil atmadı ya. Çarpanı verdi. İkisinden birini yapıyor. İkisini aynı anda yapmıyor. Neyse. En azından zarar el değil. Güzel. Katlıyoruz gene. Çatır çatır ilerliyoruz. Güzel. Biraz şöyle küçüklerle oyalanalım. Hedefimiz kaç olsun ya? Hedef böyle bir 40 üstü falan olsun ya. 40-50 bin üstü hedefi yapabiliriz. Aynen. Keser tutarlar oğlum. Güzel çarpan bu arada. Hoş. Güzel. Güzel güzel. Ya ödemeler güzel de şey yapmıyor. Nasıl diyeyim? Bir de biz mi yanlış yapıyoruz abi? Bilmiyorum ki. Acaba küçük alarak biz mi yanlış yapıyoruz? Sanki. Ne düşünüyorsunuz Canoskiler? Çok mu küçük ilerliyoruz? Çok mu korkak oynadık ya? Ödeyen oyunda acaba? Biz mi yanlışız acaba? Olabilir. Beşeriz, şaşarız. Şu an biraz hani şeyi yoklamaya çalışıyorum aslında. Hani üst üste ödeme atıyor ya. Genelde üst üste ödeme attığı zaman bir el kesin patlıyor. Hem de pis patlıyor. O patladığı elde acaba diyorum yani şu an. O zarar elini bekliyorum bir tık da o zarar eli de gelmedi. Ödüyor çatır çatır. Her girdiğim el pişmanlık gibi ya benim için şu an.
Güzel, boş ver. Temiz olsun bizim olsun. 9'la devam. Değil mi Cano ya? Çok risk almaya da gerek yok. Cıvıkını da çıkarmaya gerek yok. Alırsak ilerleyen dakikalarda zaten alırız. Yeter ki bize hele bir o oyun bir güveni versin ya. Boş ver, biz sağlam ilerleyelim. Korkak olalım, boş ver. Fazla özgüven bozuyor adamı. Biz paramıza bakalım. Boş verin canım. Hadi bakayım. Hadi bakayım, derdemez. Oyunun kendini kesmesin. Yani hiçbir şey dememeye mi başlasak, ne yapsak acaba? Yol izlesek. 5 spin var. 6000 çıkardık. 3000 lira toplarız ya muhtemelen. 500 attı gene. Bu 500 atma şimdi beni bir tık korkuttu. Toplayamayabiliriz canım. Bilmiyorum. Bu 500 atmalar tehlikeli. 500 atmalar arıza. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet. Evet. 2 erik verdim. Abi efendim. Bu 500 atma bir bela bir şey ya. El ortasında gelen 500 atma. Bak gördün değil mi 50x'i nasıl kaydı? Oy oy. Değil mi? Şu el ortasında gelen uzatma baş belası bir şey ya. Büyütüyorum gene. 14. İyiden iyiye vurmaya başlayacağız şimdi. İyiden iyiye vuracağız. İyiden iyiye de alacağız ama. Hadi bakayım. Hayda. Oyuna çok çok yüklü girdi. Oyuna çok yüklü girdi. Canavar yani bilmiyorum, bunların hepsi tabii teoriden ibaret. Psikolojik de olabilir. Bana şöyle geliyor. Bir oyun ortasında gelen uzatma. İkincisi de oyuna girerken çok fazla sembol patlaması. Bu böyle olan eller ödemiyormuş gibime geliyor. Bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir. Fikirsizim tabii de. Bana bir tık böyle geliyor be. Hadi. Karpuz niye yok mesela? Neden yok iki karpuzumuz? Sonra üzüm gelecek. Sonra mavi gelecek. Sonra çarpacağız. Para kazanacağız. İşine mi gelmedi gülüm? O kadar iyi iyi dedik, pis ettik gene oyunu. Evet. Haydi biri akbabalar. 16 ile devam. Oğlum 4900'e kadar indirdik kasayı tekrar. Ana paradayız lan. Hadi artık. Kendine gel. Silkin. Gel çarp ama. Ama çarpman lazım canım. Güzel. Büyük çarpan ver lan. Oğlum.
Neyse devam edecek paramız var. İyimser olmaya çalışıyorum şu an. Pozitif yaklaşıyorum abi mevzuya. Pozitifiz. Olacak. Her şey güzel olacak abi. İnandık, güvendik. Hadi bakayım. 5 spinimiz var ya, toparlarız. Erik, karpuz. Erik olur. Çok yakışırdı. Yakıştırmayan Bonanza utansın. Diyecek hiçbir şeyim yok abiciğim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Hadi. Son spinde de ödemedi. 19'a kadar indik ya. 18'de devam. Çok mu zorladık ya? Gereksiz. Hı? Alımı yaptıktan sonra fark etmem peki bunu. 1700 lira kaldı oğlum. Gereksiz çok mu zorluyoruz acaba oyunu? Atlamayak. Ya yüksek çarpan ver artık ne olur ya. Yüksek çarpan ver, tam verdin. Teşekkür ederiz. Bir de onu patlatabilirsek sana zahmet oyuncu. Yani kuru kuru vermenden bahsetmiyorum canım benim. Güzel. Çarp artık 800 çarpandan. Senin 11'ini. 2 çarpan alıyoruz, o da 11 çarpan. Aha ne? Var mı iki mavi? Çarp. Çarp artık çarp. Oğlum çarp. Dilimde tüy bitti güzelim çarp. Gene <sighs> el ortası geldi abi. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Harbi sıkıntı. Oy. Hadi paşa. Hadi paşa. Hadi oyna artık, yaz bir kar be. Vallahi yorulduk be. Oyna lan. Güzel. Çarpan da fena değil. Olur. Bu olur. Bu okey. Bu işi yapar. Güzel abi. Nice. Güzel. Aha. Lan mavi ver lütfen. Güzel. Hadi jelibon. Tamam. Verme. Sıkıntı yok. Güzel. 28'de buradan harika abi. Tamam. Katladık. Katladık. Sakinim. Sakiniz. Güzel. Zorlandık ama başardık. Tamam arkadaşlar, burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize de iyi bakın canlar.